Merhaba, bugün yirmi bir Kasım. Kasım ayının son düzlüğüne girerken Polonya'da hem siyasi, hem sosyal, hem de güvenlik açısından tansiyonun tırmandığı, olayların birbirine zincir gibi eklenerek büyüdüğü bir günle karşınızdayım. Son dört günde yaşanan gelişmeleri tek bir çerçevede topladığımızda aslında ortaya çok net bir tablo çıkıyor. Ülke hem içeride hem dışarıda yoğun bir baskı altında, toplumda öfke birikimi artıyor ve uluslararası arenada belirsizlik derinleşiyor. Bütün bu dosyaları bugün tek tek ama akıcı bir bütünlükle aktaracağım. Hiç uzatmadan başlayalım. Önce dört günün en sert başlığıyla açıyorum. Polonya'nın doğu sınırında giderek artan baskı ve bu baskının güvenlik güçleriyle sığınmacılar arasındaki gerilime dönüşmesi. on sekiz Kasım'dan bu yana toplamda yirmiye yakın yasa dışı geçiş girişimi raporlandı. Bunların çoğu gece saatlerinde, sisin yoğun olduğu, görüş mesafesinin neredeyse sıfıra indiği zamanlarda gerçekleşti. Sınır muhafızlarının bazı girişimlerde yaya olarak kaçan grupları ormanlık alanda kovaladığı, bazı girişimlerin ise havadan takip edildiği açıklanıyor. Son kırk sekiz saatte dört kişi gözaltına alındı. Bütün bu tablo şunu gösteriyor: sınır hattı kışa rağmen sakinleşmiyor, aksine baskı giderek artıyor. Şimdi güvenlik cephesinin bir diğer dikkat çekici kısmına geçelim. Son dört günde Polonya'nın üç farklı şehrinde polis tarafından yürütülen operasyonlar. on sekiz Kasım'da Białystok'ta aranan bir şüpheli, polisin eve giriş hazırlığı yaptığı sırada kaçmaya çalıştı. Fakat kısa sürede yakalandı. Evde bulunan çalıntı eşyalar, kesici aletler ve elektronik cihazlar son aylarda kayıtlara geçen küçük çaplı saldırı ve hırsızlık dosyalarına işaret ediyor. on dokuz Kasım'da Varşova yakınlarında uzun süredir aranan başka bir şahıs gözaltına alındı. yirmi Kasım'da Krakow'da bir tramvay durağında çıkan kavga, sokak güvenliği tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı. Bu görüntüler sadece sosyal medyada değil, güvenlik uzmanları arasında da dikkat çekiyor. Toplumda artan agresyonun özellikle genç nüfusta daha görünür hale gelmesi, sosyal bilimcilerin üzerinde durduğu önemli bir başlık. Şimdi şehir hayatına geçelim çünkü yirmi bir Kasım'da Varşova'nın ulaşım sisteminde ciddi bir düzenleme yapıldı. Özellikle Praga bölgesindeki tramvay hatlarında yol çalışmalarının başlamasıyla birlikte bazı hatlar durduruldu, bazıları ise güzergah değiştirdi. Yol kapama, trafik yönlendirme ve geçici durak uygulamaları vatandaşların sabah işe gidişini geciktirdi. Belediye bu düzenlemenin Ocak ayına kadar devam edeceğini açıkladı. Kış aylarında yapılacak bu çalışmaların trafik üzerindeki etkisi merak konusu. yirmi bir Kasım'ın en dramatik olayı ise Jasienica'da yaşanan tren kazasıydı. Hemzemin geçitte otomobilin trenle çarpıştığı olayda araç sürücüsü ağır yaralandı. Ama bu dosyayı asıl önemli yapan müdahalenin kim tarafından yapıldığı köydeki genç gönüllü itfaiye ekibi olan M D P'nin kız üyeleri. Eğitim aldıkları için olay yerine ilk koşan onlar oldu, sürücüyü araçtan çıkarıp ilk yardım uyguladılar. Polonya kamuoyunda geniş yankı bulan bu olay gençlerin gönüllü çalışmalara katılımı konusunda örnek olarak gösterildi. Özellikle küçük yerleşim yerlerinde profesyonel ekipler olay yerine ulaşana kadar bu tarz müdahalelerin hayat kurtardığı biliniyor. Şimdi hava durumuna dönelim çünkü yirmi bir Kasım'da İ M G W tarafından peş peşe uyarılar yapıldı. Polonya'nın özellikle güney ve doğu bölgeleri yoğun kar yağışı, buzlanma ve kuvvetli rüzgar riskine karşı uyarıldı. Yolların ani şekilde donabileceği, görüş mesafesinin iyice düşeceği ve trafiğin ciddi sıkıntılar yaşayabileceği ifade edildi.
Bu uyarılar sadece taşıt trafiği için değil, yaya güvenliği için de oldukça kritik. Çünkü son günlerde kaygan zeminde yaşanan yaralanma vakaları belirgin şekilde arttı. Ekonomiye geçelim. Son dört günün ortak paydasındaki en büyük başlık enerji fiyatları. Doğalgaz ve elektrik tarifelerinde üst üste gelen zam sinyalleri hanelerin kış öncesi ciddi bir yük altına gireceğini gösteriyor. Hükümet destek paketlerinin genişletilebileceğini açıkladı ancak uzmanlar bunun geçici bir çözüm olduğunu, küresel enerji piyasalarındaki oynaklığın Polonya ekonomisini uzun vadede daha fazla zorlayacağını belirtiyor. Orta gelir grubunun alım gücü düşerken market fiyatlarındaki artış da halkın en çok konuştuğu konulardan biri. Bazı şehirlerde küçük hırsızlık vakalarının artması ekonomi ve toplum arasındaki ilişkinin nasıl gerginleştiğini gösteriyor. Şimdi uluslararası arenaya bakalım. on sekiz ve on dokuz Kasım'da Mossad Başkanı Barnea'nın yaptığı açıklama, Türkiye ve Lebanon'da Hamas'ın aktif bir yapı kurduğu iddiası bugün de tartışılıyordu. Bu açıklama bölgede diplomatik dalgalanma yarattı. Aynı dönemde A P'ten gelen raporlarda Rusya'nın askeri hareketliliğinde artış olduğu tespit edildi. Ukrayna cephesinde çatışmaların yoğunlaştığı ve Batı'nın yeni stratejiler üzerinde çalıştığı belirtiliyor. yirmi bir Kasım itibarıyla bölgedeki diplomatik trafik hız kazanmış durumda. Şimdi toplumsal olaylara geri dönelim. Poznan ve Varşova'da son üç gün içinde meydana gelen agresif müşteri vatandaş tartışmaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bir markette kasiyere bağıran bir müşteri, bir alışveriş merkezinde gençler arasında çıkan tartışma, toplumsal stresin ne kadar görünür hale geldiğinin göstergesi. Uzmanlar bunun sadece Polonya'ya özgü olmadığını, Avrupa genelinde ekonomik ve sosyal baskının benzer sonuçlar doğurduğunu belirtiyor. Sağlık tarafında ülke genelinde grip vakaları hızlı bir artış eğiliminde. Bakanlık on sekiz ile yirmi bir Kasım arasında başvurularda yüzde onluk bir sıçrama olduğunu açıkladı. Çocuklarda ve yaşlılarda tablo daha ağır. Bazı şehirlerde hastaneler ek personel yönlendirmeye başladı. Kasım sonunda bu artışın daha da hızlanacağı düşünülüyor. Eğitim cephesine bakarsak son dört günün genel tablosu değişmedi. Öğretmen eksikliği ülkede ciddi bir sorun. Fen bilimleri, matematik ve yabancı dil branşlarında açık giderek büyüyor. Bu yüzden bazı okullarda derslerin boş geçtiği, bazı sınıfların ise geçici görevlendirmelerle idare edildiği konuşuluyor. Sendikalar durumun sürdürülemez olduğunu belirtiyor. Şimdi spor sahasına geçelim. Milli takımda teknik direktör değişikliği iddiaları hafta boyunca gündemde kaldı. Federasyonun hafta sonu açıklama yapacağı söylendi ancak resmi bir duyuru. Yorumcular takımın yeni bir yapılandırmaya ihtiyacı olduğunu savunuyor. Bütün bu tabloya bir de şehir içi mikro olayları eklediğimizde gündem iyice kalabalıklaşıyor. Gdańsk'ta su kesintisi, Łódź'da bir elektrik trafosunda yaşanan arıza, bazı bölgelerdeki altyapı sıkıntıları halkın günlük yaşamını etkiliyor. Bu küçük görünen başlıklar aslında ülkenin kışa hazırlık kapasitesini de sorgulatıyor. Şimdi bütün bu gelişmeleri birleştirdiğimizde ortaya çıkan büyük resim çok net. Polonya, Kasım ayının üçüncü haftasında hem iç hem dış hem ekonomik hem toplumsal olarak yoğun bir baskı döneminden geçiyor. Sınırdaki hareketlilik, sokaklardaki agresyon, enerji fiyatlarındaki artış, uluslararası arenadaki gerilim ve yerel düzeydeki altyapı problemleri aynı anda yaşanıyor. Bu yoğunluk normal bir dönem tablosu değil.
Her başlık kendi içinde çözüm gerektiriyor ama hepsi aynı atmosferin sonucunda ortaya çıkıyor: belirsizlik. İşte bu yüzden on sekizden yirmi bir Kasım'a kadar geçen dört gün yalnızca haber yoğunluğuyla değil, yarattığı genel atmosferle de dikkat çekiyor. Bu atmosferin önümüzdeki haftalara nasıl yansıyacağını hep birlikte göreceğiz. Bugünkü yayını burada noktalıyorum. Yarın yine aynı saatte yeni gelişmelerle, yeni başlıklarla ve geniş bir analizle karşınızda olacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.